Ne çok ölüyoruz değil mi? Ne çok ağlıyoruz. Ne çok üzülüyoruz. Türkiye sanki tabutların etrafında toplandı. Ocaklardan sanki acı tütüyor. Birinci İnönü Savaşı'nda verdiğimiz kayıplardan fazlasını iki aylık sürede teröre kurban verdik. Dile kolay. Tam yüz otuz iki şehidin ateşi yüreklere düştü. Mezar kazmaktan kollar yoruldu. Vatan kurşun ve bombalarla dolduruldu. Her gün cinayet, her gün feryat. Hakikaten dayanılır gibi değil. Bir anayı düşünün. Beşiğini salladığı bebeğinin gün geliyor, altını yakıyor. Gencecik fidanlar toprağa devriliyor. Kabul edilir gibi değil. Şehitlerimizin hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun diyorum. Hakkari'de hainlerin yola döşedikleri bombayı uzaktan kumandayla patlatmaları sonucunda polis memurumuz Mehmet Tuhal şehit oldu. Mehmet'imiz Hatay Hassalıydı ve henüz yirmi dokuz yaşındaydı. Bu kapsamda bugün izlediğim bir sahne gözümün önünden gitmiyor. Hassa kaymakamı kameralar eşliğinde şehidimizin evine gidiyor ve sanki şov yaparcasına, sanki film çekercesine şehit haberi yetiştiriyor. Bu densiz kaymakamın, bu iflas etmiş şahsiyetin şehitliği magazinleştirmesi, utanılması ve mutlaka cezalandırılması gereken bir alçalmadır. Anne Feride Tuhal'in evladının şehit haberini alır almaz kederle nasıl kıvrandığını, Mehmet'im deyişini vicdanlı hiç kimse görmezden gelemez. Bari şehitlerimizin aziz hatıralarıyla oynanmasın. Geride bıraktıkları muhterem emanetleri siyasal ve istismarcı emellere alet edilmesin. on yedinci yüzyılın büyük düşünür ve tasavvuf kutbu Niyazi Mısri şu dizeleriyle sanki bugünkü mevki sahiplerini anlatıyor. Cahil anlamaz zevil irfan olan anlar bizi. Vakıf-ı esrar olup hayran olan anlar bizi. Anlamaz bize hayvan olan, insan olan anlar bizi. Halkın artık eksiğine keylimiz yoktur bizim.